E, sıcak bilgiler de geldi elimize. Hangi bakanlar hangi ilden kaçıncı sırada aday gösterildi? O bilgiler elimizde. Hemen e, satır satır gidelim isterseniz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul ikinci bölge birinci sıra adayı olarak gösterildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bakanları iyi yerlere, büyük şehirlerde önemli yerlere koyacaklarını ilan etmişlerdi zaten. Cumhurbaşkanı da bunu bir televizyon yayınında söylemişti. Ama İçişleri Bakanı ile ilgili spekülasyonlar yapılmıştı biliyorsun. Deprem bölgesine mi konacak, Trabzon'a mı konacak, yoksa bambaşka bir ile mi konacak? Hatta Samsun bile geçmişti. İstanbul oldu. Yani spekülasyon yapmaktan uzak durmak bazen iyi oluyor Ahmet. Mesela biz imtina ettik. İlk yayınlarımızda konuşmadık AK Parti'nin listeleriyle ilgili. Spekülasyon olmasın, bilgi olsun diye. Bence doğru yapmışız.
Evet, Ankara birinci bölge birinci sırada Tuğrul Türkeş var. E, merhum Alparslan Türkeş'in oğlu e, tekrar aday gösteriliyor. Zaten e, Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümüne de yine Cumhurbaşkanı Erdoğan Tuğrul Türkeş'i yanına alarak gitmişti. Anma töreni gerçekleştirmişti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Tuğrul Türkeş ismi Cumhur İttifakı'nın içerisinde. Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan Cumhur İttifakı'nın içerisinde. Ecevit'in D S P'si Cumhur İttifakı'nın içerisinde bir şekilde Önder Aksakal vasıtasıyla temsil edilecek. Dolayısıyla bu sistemin getirmiş olduğu birliktelikler bazen zorlu, zorunlu birliktelikler, bazen de seçmenin gözüne en azından milliyetçi muhafazakar bir imaj vermek için yapılan birliktelikler olması açısından önemli. Bence bu soy isimler Türk siyasetinde önemlidir ve Erdoğan da Tuğrul Türkeş'i üçüncü seçim sonrası yine muhafaza ediyor. Bence dikkate değer bir nokta.
Evet, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T'nin mimar, mimarı olarak tarihe geçti. Yıllardır çözülemeyen sorunlardan bir tanesini çözdü. İşte e, asgari ücrete en fazla zam verilen dönemlerden bir tanesine imzasını attı. Vedat Bilgin de Ankara ikinci bölge birinci sıra adayı olarak listede yer alıyor. E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Vedat Bilgin evet, yani ama bu hükümet politikasıydı. Yani Vedat Bilgin yapmadı. E Y T'yi de işte belki kendisi düşüncesini söylese başka bir şey olabilirdi. Yani yine aynı şekilde asgari ücret konusunda da ketum tavrını biliyoruz. Burada Cumhurbaşkanı'nın ön planda olduğunu düşünüyorum ben. E, ama Vedat Bilgin de bu dönemin önemli isimlerinden birisi olarak listelerde korunacaktı. Bakanlar ikisi istisna dışında zaten hepsi korundu ve listelere alındı biliyorsun.
Evet, Mehmet Nuri Ersoy'la e, özellikle Turizm Bakanı'yla Sağlık Bakanı Fahrettin Koca listelerde yer almıyor. Ama onlar kendi istekleriyle listelerde yer almıyor.
Evet, korundu ifadem yanlış oldu. Korundu değil, kendileri istemediler. İstemediklerini çok önceden ilan ettiler. Af mekanizması devreye girdi burada galiba.
Aslında bunu da bir önceki yayınımızda dile getirmiştik.
Evet.
O kulis bilgimiz de doğrulanmış oldu böylece. Sırayla gidelim isterseniz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay E, Cumhurbaşkanı Erdoğan onun da listeleri alınacağını söylemişti. Fuat Oktay da üçüncü bölge birinci sıra adayı olarak gösterilmiş oldu.
Erdoğan'ın vazgeçilmezlerinden Başbakanlık Müsteşarlığından bu yana. Bunu da hatırlatalım. Cumhurbaşkanı yardımcısı ve Cumhurbaşkanı yardımcılığının sayısı da hiç artmadı. Fuat Oktay hep Cumhurbaşkanı yardımcısıydı ve tekti. Bundan sonraki dönemde farklı olacaktır kuşkusuz. Kim iktidara gelirse gelsin. Ama Fuat Oktay burada yine Erdoğan'ın yanında bu sefer meclis saflarında yerini almış oldu.
Evet, yine sırayla değerlendirmeye devam edelim. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta, Ankara üçüncü bölge ikinci sıra adayı olarak gösterildi. Ee, yine e, Ankara üçüncü bölge üçüncü sıra adayı olarak AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri e, aday gösterildi. Bu isimlerde yine Erdoğan bu kurmaylarını e, listeye aldığı görünüyor.
Kurmaylarıyla doldurdu listeyi, yakın kurmaylarıyla. Böyle bir devinim partisi aslında AK Parti. Yani zaman zaman işte biz erkenci yorumlar yaptığımız zaman liste dışı kalmış dediğimiz isimler bir bakıyoruz ki kendileri partinin yönetiminde önemli isim olarak karşımıza çıkıyor. Sonraki seçimde bir bakıyoruz ki yeniden parti genel merkezinden meclise kaydırılmış. Bence böyle bir şey var. AK Parti'de böyle bir devir daim süreci var. Bu iki isim de bence önemli. Meclisin güçlendirilmesi için kendileri açısından önemli isimler.
Tuğgeneral Remzi Albasan, Milli Savunma Bakanı Özel Kalem Müdürlüğü yapmış. Astsubaylıktan subaylığa, oradan da kurmaylığa terfi etmiş. Tuğgeneral e, Remzi Albasan da Ankara üçüncü bölgeden e, listeye girmiş. Bir askerin böyle listeye girmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normal, zaman zaman oluyor. Her Türk vatandaşının siyaset hakkı olduğu gibi, yani sonuçta askerlerin de, emekli askerlerin de listeye girme konusunda hakları var. Geçmişte de oldu. Geçmişte farklı yorumlanıyordu. Ama bunları aştı artık Türkiye Ahmet. Yani askerlerin de o listede olması artık farklı bir yoruma, farklı bir değerlendirmeye tabi tutulmuyor bence. Bunu söylemek lazım. Sadece kendi kimliklerini ortaya koymuş oluyorlar.
Evet, Ankara üçüncü bölgeden yine AK Parti'nin genç isimlerinden Cansın Yılmaz Yaşar var. Ankara'dan yine genç kadın adaylardan endüstri mühendisi Zehra Nur Yılmaz Aydemir var. O da yirmi beş yaşında. AK Parti listelerde bir gençleşmeye de gitti galiba. on dokuz yaşında bir gencin de olduğunu hatırlatalım.
Evet, tanımıyorum o iki ismi ama o galiba ilk olan aktris olabilir mi acaba?
Oyuncu olarak e, gördüm.
Oyuncu.
Ben de yayından önce girmeden şöyle baktım.
Oyuncu olarak biraz önce ben de şeye baktım, fotoğrafına baktım. Acaba tanıyor muyuz? Dizi kültürümüzün belki biraz zayıf olduğunu gösteriyor olabilir. Yani bizim izlediğimiz oyunculardan biri değilmiş ama genel anlamda senin söylediğine katılıyorum. Genç kontenjanından konmuş isimler bunlar.
E, sosyal güvenlik uzmanı, sosyal hizmetler uzmanı doçent doktor Resul Kurt, Adıyaman birinci sıra adayı. Yani e, özellikle bu sosyal güvenlik işleriyle uğraşanların yakından tanıdığı ve danıştığı bir isim.
Bizim İsa Karakaş gibi, değil mi?
Evet.
Yani son dönemlerde bence parlayan bir sektör. Çünkü E Y T'den sonra özellikle sosyal güvenlik danışmanları Ailemizin diyet danışmanı gibi oldu tabiri yerindeyse. O isimler de tanınmış hale geldi. Resul Kurt da tanınan isimlerden birisi bildiğim kadarıyla.
Evet, Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı, o da Antalya birinci sıradan bölgesinden aday gösterilmiş.
Evet, Mevlüt Çavuşoğlu yani kurulduğundan beri AK Parti'nin vazgeçemediği isimlerden, temel taşlarından birisi. Bunlardan birinci nedeni şu. Biz iki bin yedi miydi? iki bin on bir seçimleriydi. O zaman muhabirdik. Şimdi AK Parti listesi belli değil ama AK Parti listesinde olması gereken mutlaka olacak diye kulis olarak verdiğimiz ilk isimdi. Tayyip Erdoğan'dan bile önce. Neden diye soracaksın. O zaman hatırlarsın, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı'ydı Mevlüt Çavuşoğlu. Ve bu görevini devam ettirebilmesi için milletvekili olması gerekiyordu. Neyse, bu anekdotu yapalım ama şunu söyleyelim. Mevlüt Çavuşoğlu Antalya Milletvekili, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı, Dışişleri Bakanı birçok titre aldı ve bu görevlerini Erdoğan başarıyla yürüttüğünü düşünüyor. Onu yanından ayırmıyor.
Yine bakanlardan gidelim isterseniz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Eskişehir birinci sıradan aday gösterildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum İstanbul birinci Bölge birinci sıradan aday gösterildi. E, bu iki ismi nasıl değerlendireceksiniz?
Murat Kurum açısından şunu söyleyeyim. Murat Kurum'un hatta adı e, gelecekte İstanbul Belediye Başkanlığı için de geçiyor. Zaman zaman Ankara için de geçiyor. İlk bahsettiğin isim e,
Eskişehir birinci sıra Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez.
Fatih Dönmez. Fatih Dönmez zaten son dönemlerde çok gündeme gelen konuştuğumuz isim. Doğalgaz rezervi, bor rezervi konusundaki çalışmalar, nükleer santral konusundaki çalışmalar. Yani büyük şehirleri bence popüler isimlerle takviye etmek, icracı isimlerle takviye etmek AK Parti'nin şu andaki temel politikası. Bunların ne ölçüde işleyeceğini göreceğiz seçim sonucu.
Yine Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu da İzmir birinci Bölge birinci sıradan aday gösterilmiş. Dolayısıyla büyük şehirlere dağıtmış e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da yine memleketi Kayseri'den birinci sıra adayı.
Öngörümüz doğru çıktı. Kayseri'den aday olacağını tahmin ediyorduk Milli Savunma Bakanı'nın. E, yine aynı şekilde Kasapoğlu'nun da Erdoğan'ın, bilmiyorum bu tabir doğru mu ama geçtiğimiz dönemlerde hep kullanılırdı. Belli politikacıların prensleri olur. Erdoğan'ın prenslerinden birisi olarak görülüyor Murat Kurum'la birlikte. Onu söyleyelim.
Evet, e, listeden devam edelim isterseniz. E, eski bakanlardan Faruk Çelik, Çalışma Bakanı'ydı. O da Artvin birinci sıradan aday gösterilmiş. Yani tekrar dönüş yaptı.
Tekrar döndü. Yani Faruk Çelik, hadi back derler ya, İngilizce bir tabir vardır. Faruk Çelik back, yani döndü. Erdoğan'ın çalışma biçimi, yani devir daim metodu. Devir daim metodu, hiç kimsenin taça atılmadığını, istisnalar var şüphesiz. Taça atılanlar, tamamen avuta atılanlar oldu AK Parti ki onların bir kısmı şu anda C H P'de milletvekili adayı. Ama şu var ki Erdoğan bu devir daime inanıyor. Yani zaten onu her konuşmasında da söylüyor. Bugün liste dışı kalanlar hiçbir şekilde gönül koymasın diyecek. Ben yarın yapacağı konuşmada onu söyleyeceğini tahmin edebilirim. Yani bu bir bayrak yarışıdır diyecek. O bayrak yarışını da burada gösteriyor. Bir dönem yoksun, sonra bambaşka bir şekilde varsın.
Evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, e, Bursa ikinci bölge birinci sıradan aday oldu.
Buradan aday olmasının özel bir anlamı var. TOGG, e, TOGG fabrikasının olduğu e, şehir Bursa, milli yerli otomobilimiz. E, Derya Yanık Aile Bakanı Osmaniye birinci sırada, Mahmut Özer Ordu birinci sırada, Bekir Bozdağ Adalet Bakanı Şanlıurfa birinci sırada, Nurettin Nebati Mersin birinci sırada, Vahit Kirişçi Kahramanmaraş Tarım Bakanı birinci sırada, e, Ticaret Bakanı Mehmet Muş Samsun birinci sırada, Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu Trabzon birinci sırada. E, Derya Yanık'ın Osmaniye'de olduğunu görüyoruz. Bekir Bozdağ Şanlıurfa. Mahmut Özer'in e, Milli Eğitim Bakanı Tokat'a da alınabileceği söyleniyordu e, memleketi olduğu için.
Memlekete, evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bakanların bu dağılımını?
Derya Yanık Osmaniye'de bu durumda Bahçeli'ye rakip mi oluyor?
<laughs> Evet, öyle görünüyor.
Enteresan bir karşılaşma diye söyleyelim. Çok ismi de geçti bu süreç içerisinde Derya Yanık'ın. Bu kadına karşı şiddetle ilgili yasa yeniden refah birlikteliği. Tabii onlara gidersek süreç uzar. Orada eleştirilmişti de. AK Parti içerisinde de ben zaman zaman yani görüşlerini çok fazla yani görüşleriyle çelişen isimler olduğunu düşünüyorum Derya Yanık'la. Yine Özlem Zengin de keza öyle bir isimdi. Neyse onun ayrıntısına çok girmeyelim. O Osmaniye'den. Bu arada Şanlıurfa konusunda, Şanlıurfa'dan adaylığı konusunda hani deniyordu ya Nurettin Nebati orada Şanlıurfa memleketi oradan aday olacak deniyordu. Oysa ki Bekir Bozdağ Şanlıurfa'ya kaydırılmış. Bekir Bozdağ'ın önemli bir özelliği de deprem bölgesini adeta mesken tutanlar bakanların başında geliyor değil mi Ahmet?
Evet, gerçekten öyle.
Sürekli orada.
E, Nurettin Nebati de Hazine ve Maliye Bakanı da Mersin birinci sıradan aday gösterilmiş.
Mersin birinci sıradan, orası da deprem bölgesine yakın bir yer. E, sonuçta e, evet serbest bölge. Ben Hazine Bakanlığı ile bağdaştırmaya çalıştım, bağdaştıramadım. <laughs>
<laughs> AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş İstanbul üçüncü Bölge birinci sıra adayı. Jülide Sarıeroğlu Ankara birinci Bölge ikinci sıra adayı. Çiğdem Karaaslan Samsun ikinci sıra. Ömer Çelik AK Parti Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı yine memleketi Adana'dan birinci sırada. Mustafa Şen Trabzon ikinci sıra, yine e, AK Parti'nin önemli isimlerinden bir tanesi. Yine Genel Başkan Yardımcılarından Erkan Kandemir de İstanbul, e, İstanbul birinci Bölge ikinci sıradan aday gösterilmiş.
Mustafa Şen e, televizyon dünyasından çok yakından tanıdığımız bir isimdi zaten. AK Parti'de görev yapmadan önce AK Parti Genel Başkan Yardımcısı şu anda kamuoyu araştırmacısıdır ve e, daimi konuklardan biriydi televizyonda. Ben de çok onu konuk aldım geçtiğimiz dönemler içerisinde. E, Mustafa Şen'in de evet meclis maratonu başlıyor artık, bunu söyleyebiliriz. E, tabii birçok isim var ama ben şöyle bir şey de yapmak istiyorum, sınıflama da yapmak istiyorum Ahmet. Doğru mu? AK Parti'deki genel başkanlar kimler mesela? Erdoğan'dan başka genel başkanlar. Numan Kurtulmuş, Has Parti'de genel başkanlığı yaptı. E, Tuğrul Türkeş, Süleyman Soylu, Süleyman Soylu Demokrat Parti D Y P.
Süleyman Soylu var.
Tuğrul Türkeş A T P'ydi galiba. Aydınlık Türkiye Partisi'ydi.
Evet, Aydınlık Türkiye.
Hatırlamadıklarımız olabilir. Önder Aksakal katılacak bunlara. D S P Genel Başkanı olacak. Yine Hüdapar'dan belki kontenjandan genel başkandan koyarlar mı bilmiyorum. Zekeriya e, Yapıcı mıydı? Genel Yapıcıoğlu zannediyorum o da olabilir.
Yapıcıoğlu, Zekeriya Yapıcıoğlu.
Dolayısıyla genel başkanlık apoleti taşıyan çok sayıda isim olacak. Öbür tarafta da var ama. Onu da söyleyelim yani.